Niğde'de eczanelerde özellikle çocuk antibiyotikleri olmak üzere birçok ilacı vatandaş bulmakta sıkıntı yaşıyor. Niğde Eczacı Odası Başkanı Nihat Öztürk, eczanelere ilaçların gelmediğini söyledi. Öztürk, 100 tane istenilen bir şuruptan bir tane veya iki tane gönderiliyor. Biz şu an bu sayılara bile yatıp kalkıp dua ediyoruz dedi.
Son zamanlarda biliyorsunuz ilaç yokluğu had safhada. Özellikle antibiyotikler, antibiyotikli şuruplar, bilhassa çocuk şurupları son derece sıkıntılı. Eczanelere hemen hemen hiç gelmiyor. Yani diyelim ki 100 tane istediğiniz bir şuruptan size bir tane veya iki tane bir haftada gönderiyorlarsa biz yatıp kalkıp dua ediyoruz. Bir tane iki tane geldi çok şükür diye. Ama asla ve asla yeteri kadar gelmiyor. Geliyormuş gibi yapılıyor. Gönderiliyormuş gibi yapılıyor. Eczanelerde ilaç son derece sıkıntılı. Elimizde artık antibiyotik stoğumuz kalmadı. Ve bir de şöyle bir sorunumuz var. Doktorlarımız da bildikleri halde ısrarla aynı ilaçları yazıyorlar. Neden yazdıklarını da anlamıyoruz. Kendilerini bilgilendirmemize rağmen hala bu konuda ısrarlı davranıyorlar. Bizler özellikle doktorlarımızdan rica ediyoruz. Eğer hastalarını gerçekten tedavi etmek istiyorlarsa sadece bulunan ilaçlarla tedavi etmeye çalışsınlar. Çünkü bizler elimizde olan bütün ilaçları, özellikle antibiyotikleri bitirdik. Onun için böyle bir sıkıntımız var. Duyduğunuz hasta soruyor, maalesef yok elimizde. Yani son derece sıkıntıdayız. Vatandaş da sıkıntıda. Sonra zaman zaman eczacı odamızdan vatandaşlarımızın şikayetlerini biliyoruz. İlgiyle de izliyoruz. Dikkat ediyoruz. Onların şikayetlerini değerlendiriyoruz. Nöbetçi eczane sayıları hakkında şikayetleri var ama aslında nöbetçi eczanesinin sayısının azlığından kaynaklanan bir sorun değil bu. İlaç olmadığından kaynaklanan bir sorun. Şimdi çok sırada olduğunu iddia edilenlerin diyelim ki 50 kişi gelse 50 kişiyi eczanelerimiz maksimum 15-20 dakikada ihtiyaçlarına cevap verir. Ancak ilaç olursa cevap verir. İlaç olmadığı için aynı ilaçları bir diğer eczane, bir diğer eczaneye giderek soruyorlar. Ama buna rağmen biz yine bir tedbir alıyoruz. Önümüzdeki ay inşallah nöbetçi sayısını 2'den Niğde merkezde 3'e çıkaracağız. Bunun çalışmalarını yapıyoruz.